Öğrenmiş olalım. Bir Mesnevi, bir de Divan-ı Kebiri var. Me Me Mevlana'yı sevmek onun eseriyle mümkün olur. Okumakla mümkün olur, tanımakla mümkün olur. Yoksa Mevlana ben buyum ve bizi bölüp parçalamak istiyorlar değerli kardeşlerim. Bu oyunlara gelmeyelim. Kardeşliğimize halel getirecek, kardeşliğimizi yıkacak olacak her türlü tehditlere karşı iman etrafında, iman zemininde inşallah buluşalım. Evet, son dakikalara yaklaşırken bir hikayeyle inşallah yine sohbetimizi. Efendim bakın diyor, ne güzel bir manzara, insanlara ibretlik. Büyük insan Mevlana duruyor ve şu sözü söylüyor. Manzara güzel ama diyor, sen aralarına bir kemik at da gör bakalım kardeşlik nice olur diyor. Sevgili kardeşlerim, o kemik var ya, o dünyalık var ya, o miras var ya, işte kavgayı koparan, kardeşlikleri bitiren o tehlike. Hiçbir dünyalık bizim kardeşliğimize halel getirmesin. Cenab-ı Hak inşallah Halil ile İbrahim gibi, Ensar ile Muhacir gibi kardeş olmayı cümlemize nasip ve müyesser etsin inşallah. Beni sabırla dinlediğiniz için en kalbi şükranlarımı arz ederken hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Sayın Müftümüz Mehmet Yıldız Hocama çok çok teşekkürler ediyorum hepinizin adına. on dört asır evvel yine böyle bir geceydi. Kumdan ayın on dördü bir öksüz çıkıverdi. Lakin o ne hüsrandı ki hissetmedi gözler. Kaç bin senedir halbuki bekleşmede derdir. Çok değerli dostlar, muhterem misafirler, programımızın sonuna doğru gelmiş bulunmaktayız. Hasretle, heyecanla beklediğiniz konserimize az sonra geçeceğiz. Geçmeden önce söylemem gerekenleri sizlere arz ediyorum, takdim ediyorum ve hemen akabinde konsere inşallah geçeceğiz. Sevgili Peygamber sevdalıları, konsere geçmeden önce bu programın hazırlanmasında emeği geçen başta din hizmetleri ateşlerimize, DİTİB Mescid-i Aksa Cami yönetimine, özellikle dernek başkanımız ve kadın kollarımıza ve emeği geçen katkıda bulunan bütün hanımlara, bizi kırmayıp davetimize icabet eden tüm misafirlere, değerli hocalarımıza, güzel dinletileriyle bizleri coşturan Neva İlahi grubuna, sevgili öğrencilerimize, programın organize edilmesine maddi ve manevi destekte bulunan ve emeği geçen herkese ayrı ayrı şükranlarımı ve teşekkürlerimi arz ediyorum. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kutlu doğumunun bin dört yüz bin dört yüz kırk birinci yıl dönümü münasebetiyle cennet vatanımızın huzur ve mutluluğuna, necip milletimizin birlik ve beraberliğine, bütün insanlığın hidayete vesile olmasına Cenab-ı Hak'tan niyaz eder. Hepinize programa teşriflerinizden dolayı ayrı ayrı teşekkürler ediyor, saygılar sunuyorum.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Efendim ismim Zekeriya Altuğ, DİTİB Genel Başkan Yardımcısı ve DİTİB Nord Başkanı sıfatıyla bugün burada bulunduk. Kutlu Doğum programları zincirinden bölgemizde derneklerimiz tarafından yapılan sanırım bu altıncı Kutlu Doğum programını birlikte eda etmiş olduk. Tabii bu Kutlu Doğum programlarının bu seneki ana konusu, ana başlığı İslam Kardeşliği konusu. Bu konunun ne kadar önemli bir konu olduğunu sanırım ayrıca belirtmeye gerek yok. Bütün dünyada insanların birbirine ihtiyacı olduğu bir dönemdeyiz. Artık sadece komşusu açken yatan değil, dünyanın öbür ucundaki kardeşi açken yatan insanları da, açken tok yatan insanların da bizden olmadığı bir döneme gelmiş bulunuyoruz. Yani globalleşen dünyada bazı ölçülerimiz değişiyor. Çünkü aç yatan komşu bulamıyoruz artık günümüzde. Ama aç yatan insan sayısı eskiye göre belki daha da çok. Ve onlara yardım eli uzatmak, onlara kardeş eli uzatmak bugün de her Müslümanın görevi. Bana uzak, ben onu gözümle bizzat görmüyorum diyemeyiz. Ee, bu vesileyle bugün burada değerli hocalarımızın, Sayın Ateşe Vekilimiz Sinan Polat hocamızın, Sayın Barmbek e, camimizdeki din görevlimiz Kazım Gül hocamızın veya Bad Oldesloe Camii din görevlimiz e, Mehmet Yıldız hocamızın bu yönde verdikleri mesajları çok çok önemli buluyorum. Ayrıca biz bu kutlu doğum programlarıyla e, Alman toplumuna da bir mesaj veriyoruz. Bu mesaj da nedir? Peygamberimizin çağlar ve mekanlar üstü evrensel mesajı her zaman geçerli olduğu gibi bugün de bizim için çok önemli bir mesaj. En çok muhtaç olduğumuz bir mesaj bu. Kardeşlik, sevgi, hoşgörü mesajı. Biz hiçbir zaman bu toplumda huzursuzluk ve e, problemlerin bir kaynağı olmadık ve olmayız. Bugün e, burada verilen mesajda, daha önceki programlarımızda verilen mesajlarda budur. Biz daima el uzatan, kardeşlik eli uzatan, yardım eli uzatan insanlar olduk ve bunu e, devam ettireceğiz. Bu vesileyle bu programın da böyle güzel bir atmosferde geçmiş olmasından da çok mutluluk duyduğumu belirtmek ve emeği geçen bütün kardeşlerimize, din kardeşlerimize, dernek yöneticilerimize ve bugün bizleri de burada yalnız bırakmayan cemaatimize de teşekkürlerimi bildirerek e, e, arz etmek isterim.
Köfte burada, köfte Düğün T V mi öyle bir şey? Düğün T V, Düğün T V. Düğün T V beyler ona göre bak oraya bak benden söylemesi. Fındı. Fındı.
Bıyıklarımı çek, bıyıklarımı.
Ya onu sonra bizim şimdi içeri bir köfte ondan sonra. Bırak, orayı bıraksa iki dakika seyret ben şimdi bırakın. Ne yapacağız? Köfte verin bana.
Veriyorum, veriyorum. Burada içeriye. Börek koy. Sonra
Köfte al, köfte al, şey, köfteleri getirin.
Yanıyorum.
Tabii şey yapıyoruz da yasak değil mi?
Hacı, oraya geç hemen seni yoksa bırak gidecek bak.
Acılı da olsun mu?
Aynısını.
Acı olacak mı?
Teşekkür ederim. Aynısı, aynısı. Nasıl yaptın aynısını yap.
Yani.
Kendiniz mi yaptınız?
Evet.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Nerede yayınlanacak?
Baş makale. Canım alıyorsun. Video yapıyor. İçli köfte.
Ben adamla oğlana götüreyim.
Tamam.
Bir dilim ondan, bir dilim ondan, bir dilim ondan.
Bak güzel kermesimiz var işte. Ne istiyorsun kızlarımız?
Buyurun.
Çok daha bakacağız. Bakma bakma alın gelin. Bunu kime istiyorsun?
Sen bir pasta tabağı yapabilir misin?
Tamam.
Çek. Ne çekiyor? Resim çek. Resim çeker gibi durduk. Akşamla tepsiyle.
Kaç gün uğraştınız bunları yapmak için?
Değil bugün. İki gün.
İki gündür. Ellerinize sağlık.
Hangi teliyor bu? Hadi.